Hatırladığınız kadarıyla Michael'ın evine baskın yedik. Michael'ın evine bayağı baskın yaptılar. Saldırdılar. Bunların FBI'nin işi, dış güçleri yani bunlar. Ondan sonra Luna Park'ta başladık o olaydan sonra. Ne oldu mu? Lester'la konuştuk. Lester'dan sonra her görevi var. Ben intikamımı almak istiyorum. Ben Michael'ı kendim gibi görüyorum. Michael'ı seviyorum çünkü. O yüzden hemen şöyle H'ye gidelim. Burası da pavyonun arka girişi herhalde. Aa, giriş yok. Bok yedik. Ama böyle olmaz olsun ya. Tamam, kolsuz bunlar, kolsuz bunlar.
You got nowhere to go? Mr. DeSanta, good to
Ne haber abi? Engelle onları.
Word.
Cousin Floyd says strip clubs objectify women, but you ain't object.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan Allah'ım ne olur, ne olur. Şurayı tararken çıksın, çıkacaksa çıksın, çıkacaksa çıksın, çıkacaksa çıksın, çıkacaksa.
Hey, sorry I'm late.
Oh.
Oh, we were just talking about you.
Ya her anim aksiyon ya.
Well, don't worry. Another few hours, you never have to talk about me again, Trevor.
You're the one who likes.
To recap, these are our...
Evet.
If you're drilling a big old hole, you'll need a big old drill, a tunnel bore machine.
Oo. Beyler, oyunun sonuna geliyoruz.
They're excavating a new part of the...
Oyunun son görevi.
Now, if you're interested in the more subtle approach, hijacking the you've got to get some police stingers. What else? Okay, last thing. Michael, subtle or obvious? What's it going to be?
O piti piti karameli sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Tik tik tik.
Oh, you want him to give you the medal?
Allah bilmiyordum.
Okay, well, it's going to take a big crew. Two gunmen, two drivers, and a hacker. First,
Luis Gustavo gel kardeşim.
Well, he's had my back on every job since I got up and running again. He deserves a shot at...
Mr.
Allah.
Abalaji is solid.
Bu da Samatta.
You take him on a job, just don't ask him about the psychiatric industry.
<laughs>
And driver number one takes the wheel in the fourth getaway car, is going to be at the bank with you and help loading. They're a key part of this.
Buradan da bir adam daha seçelim.
Driver number two helps you hijack the armored cars and will be in charge of replacing the tires your stingers ripped out.
Bu kim olsun?
Erzurum'dalar.
Eddie Toh. Now you can count on him to get you out of a spot.
Evet, bu hazırlıklar nasılsa soygun işini yapmayacağız yani dediğim kadarıyla.
Now, the hacker, they're going to break into the traffic system, buy you some time coming out of the bank if you need it, but
Soygunda Muhammed Taha yaparız. Ha, ben bu dur lan bu değil. Ben bu adamı seviyorum. Bu adamı aldım o yüzden.
we'll only get one shot at this thing.
Kadromuz bu şekilde.
Is this the shot we want to take?
Hadi hadi bakalım.
Okay, we need those stingers and the modified getaway cars. I knew you'd like that.
Sounds kind of fruity if you ask me.
Nobody asked you.
Evet. Bir heist misyona daha giriyoruz. Büyük görev. Planımızı kurguladık. Bundan sonraki şeyler artık daha da gelsin diye düşünüyorum.
Whenever I try and leave, they give me another dance.
You look like you need a dance to unwind.
Herkese bay bay.
Coming? Wanna go private, honey?
Görüşürüz.